Haftanın maçında Trabzonspor bugün Beşiktaş'ı konuk edecek. Sakatlıklar ve cezalılar derken iki takımda oynamasına kesin gözüyle bakılan iki isim var, Arseniy Batagov, Emirhan Topçu. İki stoperin zorlu mücadelede göstereceği performans, takımları adına belirleyici olabilir. Rakamlar ortada işte. Trabzonsporlu Arseniy Batagov ve Beşiktaşlı Emirhan Topçu'nun karşılıklı kıyaslaması, 90 dakika başına ortalama, top kazanma, 9. 6 Batagov, 9.79 Emirhan araya girme, 5.36 Batagov, 6.75 Emirhan uzaklaştırma, 2.45 Batagov, 3. 64 Emirhan şut engelleme, 0.86 Batagov, 0.61 Emirhan isabetli uzun pas, 4.5, %59, Batagov, 4. 42, %51. Emirhan 3. Bölgeye isabetli pas, 3.97, %57. Batagov, 4.24, %57. Emirhan kazanılan hava topu, 1. 59, %50. Batagov, 1.65, %48. Emirhan yerde kazanılan ikili mücadele, 3.44, %79. Batagov, 5. 8, %65. Emirhan etkili performanslar. Trabzonspor'un Ukraynalı stoperi Arseniy Batagov şu ana kadar 14 Süper Lig sınavına çıktı. Sahada 1215 dakika kaldı. 2 asist üretti. Beşiktaşlı Emirhan Topçu'nun ise bu sezon 11 lig sınavı bulunuyor. Toplamda 946 dakika görev yaptı. Takımı adına bir gol kaydetti, Fenerbahçe, 2 ila 3.